Merhaba, şimdi 2026 yılındayız ve uzun yola çıkmak için o mükemmel arabayı arıyorsunuz diyelim. Ama bir bakıyorsunuz artan fiyatlar, kafa karıştırıcı seçenekler. Bu yolda kaybolmuş gibi hissetmeniz çok normal ama merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bugünkü analizimizde bir uzman rehberin ışığında bu zorlu piyasada sizin için en doğru yol arkadaşını nasıl bulacağınızı adım adım göstereceğiz. O zaman hadi hemen konuya dalalım da gelin önce bugünlerde araba almayı düşünen pek çok kişinin karşı karşıya olduğu o temel sorunu, o ikilemi bir masaya yatıralım. Şöyle bir hayal edin, uzun bir yola çıkıyorsunuz, önünüzde saatler var. Size bu yolculuğu keyifli, sorunsuz ve konforlu bir şekilde yaşatacak o araba hangisi olurdu? Gözünüzde canlandı değil mi? O sessiz kabin, o rahat koltuklar, yolda süzülür gibi gidiş. Ve işte tam da bu noktada o tatlı hayallerden bir anda buz gibi bir gerçeğe iniş yapıyoruz. Çünkü analizimizin tam merkezinde bu çatışma var. Hayal ettiğimiz şeyle aslında alabileceğimiz şey arasındaki o büyük fark. İşte o gerçek, rakamlarla karşımızda duruyor. Kaynağımıza göre 2026'da yeni otomobil fiyatları geçmiş yıllarla kıyaslandığında gerçekten de çok ciddi bir artış göstermiş durumda. Bu da ne demek oluyor? Hayallerimizle cüzdanımız arasındaki dengeyi bulmak hiç olmadığı kadar önemli hale geldi demek. Peki bu karmaşık denklemi nasıl çözeceğiz? Umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. İşte tam da burada devreye uzman kaynağımız yani 2026 Uzun Yolculuk Rehberi giriyor ve bize sunduğu akıllı bir formülden bahsediyor. Gelin bakalım neymiş o formül. Şimdi, rehberin ilk kriteri yol konforu. Ama durun, aklınıza hemen sadece yumuşak koltuklar gelmesin. Rehberin konfordan anladığı şey çok daha derin. Yani 8 saatlik bir yolculuktan sonra arabadan bel ağrılarıyla değil de dinlenmiş bir şekilde iniyorsunuz, işte rehberin bahsettiği konfor tam olarak bu. Hani vardığınızda keşke yolculuk hiç bitmeseydi dedirten o his var ya.